Ee, ne oldu? Rüya Hoca Salih Hoca'nın yanına gitti mi?
Hayır, odasından çıkmadı.
Salih Hoca da yemekleri yiyince soluğu Rüya Hoca'nın odasına alır diye düşünüyorduk. Ama o da gitmedi.
Belki telefonla görüşmüşlerdir. Sonuçta herkes bizim gibi telefonsuz değil. Olabilir. Ama olmayabilir de.
Bu plan nasıl işe yaramadı ya? B planına geçmemize gerek kalmaz diyordum da.
Oo, mavi şirinler. Biz siz harıl harıl antrenman yapıyorsunuz zannediyorduk. Ama siz burada geyik yapıyormuşsunuz.
Karşılaşmanın erteleneceğini falan düşünüyorlarsa demek.
Yo, biz hazırız.
Bırak numarayı kardeşim. Karşılaşmayı erteletmek için neler çevirdiğinizi biliyoruz. Ama boşuna heveslenmeyin. O oyunlar bozuldu.
Biraz sodyum klorür ve tikenin yardımıyla.
Ne diyor bunlar, anlayabilen var mı?
Vallahi ben hiçbir şey anlamadım.
Bırakın şimdi onları. B planına geçiyoruz. Walkie talkie'ler nerede? Tamam, hadi yürüyün.
B plan dediler. Takipte kalın. Koşun.
Buyurun.
Hocam, Refika Hanım sizi en üst kattaki laboratuvarda bekliyormuş.
Beni mi? Allah Allah. Neden acaba?
Bilmiyorum ama çok acil dedi hocam.
Hayırdır inşallah. Teşekkür ederim.
Şey değil. Kuş yuvadan çıktı. Anlaşıldı, tamam. Merhaba hocam. Nasılsınız?
İyiyim. Pardon.
Kuş kafese girdi. Tamam. Kuş mu? Ne yapıyor bunlar ya?
Evet hocam, asansöre binin, en üst kattaki laboratuvarda sizi bekliyormuş.
Acil dedi ha?
Evet hocam, acil dedi.
Allah Allah. Merhaba. Rüya Hanım.
Merhaba Salih Bey.
Şahin'le güvercin kafeste.
Ne yapıyor bunlar?
Ayrıca Elif nerede?
Anlaşıldı, tamam.
Ay ne oldu? Çok korkarım ben.
Sakin olun, sakin olun.
Ay,
Elektrik kesilmiştir.
Ay kesilmesin ne olur, hemen geri gelsin. Çok korkarım ben. Küçükken asansörde kalmıştım bir kere.
Hiç merak etmeyin, jeneratör şimdi devreye girecektir, korkmayın.
Hemen gelsin lütfen, hemen gelsin. Çok korkarım. Ay. Affedersiniz.
Estağfurullah, normal bir refleks.
Refleks tabii.
Neden asansörü çalıştırdın Elif? Çok kısa sürdü.
Ben çalıştırmadım ki. Yedek güç ünitesi devreye girdi herhalde. Ya ben bir şey yapmadım.
İskender'in bir gün daha dinlenmesi gerekirdi Salih Bey.
Gayet iyi, bir şey yok.
Hmm, tabii tabii eminim öyledir. Hiçbir şeyin yok aslan oğlum benim deyip yollamışsınızdır okula kesin.
Ya iyi olmasa okula niye yollayayım?
Yolladınız değil mi?
Ben öyle bir insan mıyım?
Bilmem siz öyle bir insan mısınız? Ama ben olsaydım göndermezdim. Anne şefkati tabii.
Rüya Hanım, buna daha ne kadar devam edeceksiniz?
Bilmem siz söyleyin. Malum benim dikenlerim var. Umarım asansörde dikenlerim size batmamıştır Salih Bey.
Ne dikeni, ne demek istiyorsunuz?
Siz daha iyi bilirsiniz.
Sizin de iyi bildiğiniz şeyler vardır. Mesela insanın ağzına şap gibi tuz doldurup tadını kaçırmak.
Nasıl? Anlamadım. Ne şapı?
Neyse, Refika Hanım daha fazla bekletip onun da ağzının tadını kaçırmayalım değil mi? Buyurun.
Teşekkür ederim. Pek naziksiniz. Sen kaktüsü yolla sonra kapı aç.